Medine'nin ufukları sarardı. Gündüzün ortasında gün karardı. Ashabın gözleri seni aradı. Sen gidince garip kaldı Medine. Ashabın gözleri seni aradı. Sen gidince garip kaldı Medine. Sıddık yokluğuna dayanamadı. Bu ayrılık ciğerini dağladı. Bilal sustu, ezan okuyamadı. Sen gidince sessiz kaldı Medine. Bilal sustu, ezan okuyamadı. Sen gidince sessiz kaldı Medine. Güneş gülmez oldu artık yüzlere. Karanlık çöktü bütün gönüllere. Medine özlem çeker o günlere. Sen gidince garip kaldı Medine. Medine özlem çeker o günlere. Sen gidince sessiz kaldı Medine. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Alemlerin efendisi, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek huzurlarından Rabbimiz Hatmi Şerif okuyan, Yasin-i Şerif okuyan kardeşlerimizin Hatmi Şeriflerini, Yasin-i Şeriflerini okumuş oldukları surelerini kabul eylesin. Dualarımızı yaptık, hediyelerini ilettik. Gönlü Medine'de olan, gönlü Efendimiz'de olan Resulullah aşıklarına Rabbimiz ziyaret etmeyi nasip eylesin.